Yapılan genel başkanlık seçiminde tasdik heyetimizin aldığı sonucu ve başkanlığımıza sunduğu tutanağı arz ediyorum.
Ezilenlerin gür sesidir o, suskun dünyanın hür sesidir o.
Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanlığı seçimi için Kurucular Kurulu üye sayımız 124.
Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.
Kullanılan oy 121. Geçerli oy 121. 3 üyemiz yurt dışında ve mazeretli olduğu için bu kurulumuza katılamamıştır.
Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.
Katılan 121 üyenin 121 oyuyla, oy birliğiyle partimiz genel başkanlığına Sayın Recep Tayyip Erdoğan seçilmiştir.
Halkın adamı, hakkın aşığı, o milyonların umut ışığı. Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan. Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan. Oldu her zaman sözünün eri, çıktığı yoldan dönmedi geri. Kararlıdır davasında, anaların duasında Recep Tayyip Erdoğan. Kararlıdır davasında, anaların duasında Recep Tayyip Erdoğan. Sözü dosdoğru, yoktur Riyası, zalimlerin korkulu rüyası. İnandığı yolda gider, yıllardır beklenen lider Recep Tayyip Erdoğan. İnandığı yolda gider, yıllardır beklenen lider Recep Tayyip Erdoğan. Ezilenlerin gür sesidir o, suskun dünyanın hür sesidir o. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. Halkın adamı, hakkın aşığı, o milyonların umut ışığı. Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan. Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan.
Öleceksek adam gibi ölelim. Bunu başaralım. Bunu başaralım.
Well, you know,
One minute. Olmaz. One minute. Benden yaşlısın. Sesin çok yüksek çıkıyor. Öldürmeye gelince siz öldürmeyi çok iyi bilirsiniz. Plajlardaki çocukları nasıl öldürdüğünüzü, nasıl vurduğunuzu çok iyi biliyorum. Mızrak artık çuvala sığmıyor.
Kararlıdır davasında, anaların duasında Recep Tayyip Erdoğan.
Alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste.
Onun bilmem nerede medya mensubu varmış, onun bilmem nerede ne bağlantısı varmış, onun bilmem nerede ne görüntüleri varmış. O onunla görüşüyormuş, bu bununla görüşüyormuş, içeriden aldıkları bilmem ne haberle. Beyler, ülke yönetiyoruz, ülke, millet yönetiyoruz, millet. Bu oyuncak değil.
Dünyası.
2002'de bir güneş doğdu. Gülmeyen halkıma bir umut oldu. Gözleri yaman, göğsünde iman. Kimse görmedi böyle başbakan, sağlam irade, kocaman yürek, benim ülkeme böylesi gerek. Büyük usta Recep Tayyip Erdoğan, ak gönüllü bir uzun adam. Seninleyiz biz her zaman, yürüyoruz hiç durmadan. Yürektesin sen Tayyip Erdoğan. 2002'de bir güneş doğdu. Gülmeyen halkıma bir umut oldu. Gözleri yaman, göğsünde iman. Kimse görmedi böyle başbakan, sağlam irade, kocaman yürek, benim ülkeme böylesi gerek. Recep Tayyip Erdoğan, Büyük usta Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan, ak gönüllü.
Recep Tayyip Erdoğan.
Ezilenlerin gür sesidir o, suskun dünyanın hür sesidir o. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.
Tüm ışıklar, haydi Türkiye!
Göründüğü gibi
İşte sizin seçtiğiniz Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan.
Seninleyiz her zaman dediniz ve milletin adamını Cumhurbaşkanı yaptınız. Teşekkürler Türkiye.
Halkın adamı, hakkın aşığı, o milyonların umut ışığı. Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan. Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan.
Sağlam irade, kocaman yürek, benim ülkeme böylesi gerek dediniz ve milletin adamını Cumhurbaşkanı seçtiniz. Teşekkürler Türkiye.